İnsanoğlu bitmek tükenmek bilmeyen bir arzu ile daimi ister. Hiç durmaz ve usanmaz. Oysa ki biraz dursa, biraz düşünse acaba bu istekleri hayrına mı, şerrine mi? Ama insanoğlu bu işte. İnsan hayra dua eder gibi şerre de dua etmektedir. İnsan pek acelecidir. Böyle diyor Allah ayet-i kerimesinde. Bazen kendisi için şer olanı arzusuyla talep eder insan. Düşünüp taşınmaz. Dileği gerçekleşsin ister de başka hiçbir şey istemez. Zaten bu yüzdendir o bilinen belalar, musibetler hep aynı insanlık tecrübesini anlatır ya bize. Ama yine de ne usanma gelir ne de ibret alınır. Tekrarlanır da durur bu belalar, musibetler durumu insanın bünyesinde, insanın hayatında. Neden sabırsızdır insan? Mayası böyle. Öyle diyeceksiniz değil mi? Ammenna, evet. Mayası böyle demenizi kabul edebilirim. Ama benim bu soruyu sormamdaki kasıt başka. Tekrar yineleyerek sorayım ben sorumu. Nedir insanı durup düşünmekten alıkoyan? Düşünmenin bedeli olabilir mi? Düşünmenin bedeli nedir? Kendisine soracağı sorulara dürüstlükle cevap vermek, sonra cevaplarının gereğini yapmak olabilir mi? Bu yük insanı yavaşlatır dostlarım. Kendisine sorduğu cevapların gereğini yapma olasılığını düşünme yükü bile insanı yavaşlatır. Sonra bu yavaşlanmakla birlikte gelen hayat beraberinde tükenmiş bir ömür yaşamasına sebep olur insanın. Ne acı. Kişinin kârı aceleyle yaptığı işten kazandığı değildir aslında. Kişinin kârı, asıl kârı düşündüğü anın tefekkürüdür aslında dostlarım. Ümmü Nedime, tam Arapçasını söylemeye çalışacağım. Ümmü Nedeme der. Evet, Ümmü Nedeme olması lazımdı Araplar. Öyle diyorlar acelecilik hakkında. Yani Ümmü Nedeme, acele etmek pişmanlıktır. Acele etmek pişmanlığın anasıdır. Tam olarak bunu söyler Araplar. Bizim atalarımız da birçok şey söylemişler. Acele giden ecele gider diye.
Bir sürü atasözleri var acelecilikle ilgili. Acele işe şeytan karışır gibi. Ancak bunların...
Çok pardon, özür dilerim. Çok kısa bir şey sorabilir miyim size efendim?
Buyurun.
Böldüysem çok özür dilerim efendim. Efendim kendim Ankara Esenboğa görevlisiyim.
Buyurun.
Gün içerisinde Caddebostan Boyner'e ürün teslimatlarında bulundum. Reyon bizim yanından kota aşımına uğrayıp şahsi motorum artan bir set ve eşyam mümkün. Fakat aracımda yakıt problemi yaşadığım için bunların bir kısmını geri dönüş yapmak üzere ufak bir yakıt desteği karşılığında değerlendirme zorunluluğuna düştüm efendim.
Çok özür dilerim. Şu an video çekiyorum aslında.
Buyurun.
Size de çok yardımcı olamayacağım. Çok teşekkür ederim.
Şu an bu konuda yardımlaşamayız biz sizlerle efendim.
Evet.
Elimde bireysel eşyalar mümkün düşünürsek şayet.
Yardımlaşamayacağız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin inşallah.
Helal olsun. Sağ olun. İyi günler.
Hayırlı günler efendim, saygılar.
Çok özür dilerim. Arkadaş videomuzu böldüğü için. Evet. Atasözlerimizden bahsetmiştik en son. Çok özür dilerim, kaldığım yeri karıştırmadan ilerlemeye çalışıyorum. Evet, acele işe şeytan karışır dedik. Evet, bu atasözlerinin bize verdiği mesajlar var aslında. Ama en önemlisi ise son pişmanlık neye yarar? Evet dostlarım, biz sabır anlayışını yanlış anladığımızdan dolayı hep son pişmanlıkları yaşamak zorunda kalıyoruz. Yani şöyle özetleyebilirim size. Yani bize hep sabrı farklı aktardılar. Biz sabır anlayışını farklı anladık. Sanki sabır sadece durup beklemekmiş gibi. Sabır sanki sadece durup beklemek, Allah'a dua etmekten ibaretmiş gibi anladık. Oysa sabır bu kadar kolay bir şey değil dostlarım. Sabretmek denilen kavram sadece durup beklemekten ibaret olan bir şey değil. Biz bir şey istiyorsak onun için elimizden gelen mücadeleyi vermemiz lazım. Biz bir hedef koymuşsak kendimize, mescitlerde, kiliselerde, havralarda, orada burada kendimizi Allah'a yakın hissettiğimiz yerlerde elimizi açıp dua etmek veya bir yerde sineye çekilip beklemek bizim sabır anlayışımız olmaması lazım. Sabır bu değildir. Doğru sabretmek demek bu değildir. Sabretmekte evet tefekkür var. Evet bizim Allah'a dua etme durumumuz söz konusu. Evet bizim Beklememiz gereken bazı durumlar var. Acele etmememiz gereken durumlar var. Ancak sabır bunlardan ibaret değil. Biz bir şey istiyorsak o istediğimiz şey uğruna elimizden gelen mücadeleyi vermemiz gerekiyor. Elimizden gelen mücadeleyi göstermemiz gerekiyor. Bizim istediğimiz şeyler uğruna gösterdiğimiz mücadelenin ta kendisidir sabır. Ama sadece mücadele etmek de yetmiyor. Biz istediğimiz şey uğruna elimizden gelen mücadeleyi yaptıktan sonra tefekkür etmemiz gerekiyor. Yani ondan sonra oturup Allah'a dua etmemiz gerekiyor. Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası senin izninle olacak diye Allah'a yalvarmamız gerekiyor. Biz mücadele etmeyelim. Biz elimizden gelen arzuyu, isteği hayata geçirmeyelim. Bu hayata geçirmediğimiz bu arzu, istek durumunu da oturarak kendiliğinden bir şey olmasını bekleyelim. Öyle bir dünya yok dostlarım. Biz mücadele edeceğiz. Biz elimizden gelen mücadeleyi gösterdikten sonra Allah'a yalvaracağız. Biz elimizden gelen mücadeleyi gösterdikten sonra artık bekleme sürecine geçeceğiz. Onun için lütfen sabır etme durumunu beklemek, aceleci olmamak vesaire. Aceleci olmamayı da yanlış anlıyoruz. Tamam, aceleci olmayalım. Uhuletle ve suhuletle yönetelim içinde bulunduğumuz durumları. Ama hiçbir şey yapmadan oturmayalım. Hiçbir şey yapmadan beklemeyelim. Biz mücadele etmeye devam edelim. O zaman emeğimizin karşılığını almak için Allah'tan talep etme yüzümüz olabilir. Hiçbir şey yapmadan oturduğumuz yerde Allah'tan bir şey istemek de aslında bir yerde yüzsüzlüktür dostlarım. Ben elimden geleni yapayım, ondan sonra Allah'tan isteyeyim. Bu felsefeyi yürütmemiz lazım. Sabır konusunu size anlatmaya çalışırken kitabımda sabır konusunu anlattığım yazıda son paragrafıma değinmek istiyorum. Son paragraftan sonra da Mevlana'dan yine bir yer yazmıştım. Bir şiirinden bir alıntı yapmıştım. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. İnsan sabırlı olmalıdır. Sabır, zorlukları yaşayarak güzelliklere götürür insanı. Bulutlar ağlamasaydı yeşillikler gülebilir miydi? Bazen acı çekmek oluyor sabretmek. Saçının teline zarar gelse dünyaları yakacağını gördüğünde kafasını eğip geçmek oluyor bazen. Bazen de varlığıyla başlayan bir günün yokluğuyla bitmesine alışmak oluyor. Umutsuzluğu ihraç eden bir ülkenin bir şehrinde yaşamak oluyor. İnzivaya çekilen hikayelerin hüzün dolu tetiğini çekmek gibi oluyor bazen.
İnsan amacına sabırla erişir ancak aceleyle değil. Basit olan yeşillikler ot olarak 2 ay içerisinde yetişirken kırmızı güller ancak bir yılda yetişiyor. Aceleci olup basit bir ot hayatı yaşamaktansa mücadeleci olup gül bahçesinde yaşamaktır sabretmek. İnsan üzülmemelidir istediği olmuyor diye. Şer sandığımızda hayır, hayır sandığımızda şer vardır. Bu inançla yaşamalıdır insan. Yani insanın istediği olmuyorsa eğer daha iyisi olacağı için olmuyordur. Belki de o istediği şeyin onun için olması doğru değildir. Evet, bazen elimizden gelen mücadeleyi veririz. Bazen elimizden gelen mücadeleyi verdikten sonra Allah'tan talep ederiz. İstediğimiz olsun diye. Ama istediğimiz olmuyorsa lütfen geriye bakıp keşke demeyin. Elinizden geleni yapmışsınızdır çünkü siz. Sizin için bunun olması gerekmiyordur. Pişman olmamak için de sadece oturup dua etmeyin. Sadece oturup beklemeyin dostlarım. Sadece oturup dua etmek, beklemek bizi az önce bahsettiğim pişmanlığa götürür. Son pişmanlık fayda vermiyor. Bizim pişman olmamamız için elimizden gelen mücadeleyi vermemiz lazım. Bizim pişman olmamamız için mücadele etmekten vazgeçmememiz lazım. Bizim pişman olmamamız için sabır konusunu iyi anlamamız lazım. Bizim pişman olmamamız için yapılabilecek her ihtimali yapmamız, sonra tefekkür etmemiz gerekiyor dostlarım. Üzülme istediğin bir şey olmuyorsa. Ya daha iyisi olacağı için ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur. Sen darda olduğun vakitlerde sana bahsedilmiş olanlarla elinden geleni yaparsın. En güzel çareleri düşünürsün, uygularsın. Fakat yine bir şeyler olmuyorsa kendini yerden yere vurman iyi bir durum değildir. Direnmekle kendi iç huzurunu bozarsın. Sabırla uygula sana verilmiş olanları. O anki imkanlarınla, evet, bize verilmiş olan imkanları sabırla uygulayarak hayatta mutluluk bulabiliriz. Umarım siz de sabır konusunu sadece beklemekten ibaret görmezsiniz bu saatten sonra. Size saygı ve sevgiyle veda ediyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın.